Hocam merhabalar. Ben Muhammet Ali Bozacıoğlu, iki yüz yirmi yedi yüz yirmi yüz yirmi üç numaralı bilgisayar programcılığı uzaktan öğretim öğrencisiyim. Bugün MATLAB'da e, bir ve ikinci görevleri e, ödevi yapacağım. Birinci video ödevini yapacağım. E, öncelikle MATLAB'a giriyorum. E, buradan kursu başlat dedim. Evet, e, görev açıldı. Birinci şeyle başlıyorum. Birinci görevle başlıyorum. E, ilk baş üç ile beşi çarp diyor. E, ilk görevim olarak üç çarpı beş yazıyorum. Space Enter'a bastım. Doğru dedi. Bir sonraki görev için Space'e bastım. E, burada da e, üç çarpı beş işlemini bir değişkene at diyor. O değişkenin adı da m olsun diyor. M dedim eşittir. E, üç çarpı beş dedim. Bu da tamam. E, bir sonraki göreve geçtim. Burada da e, yine aynı bir şekilde m'yi bir arttır ve yine m değişkenin içine arttır diyor. Yani burada değişkeni, değişkeni anlatıyor ve eşittir anlatıyor. Yani at-, eşittirin aslında bir atama işlemi olduğunu söylüyor burada. Şimdi m dedim eşittir m artı bir dedim. M'miz on altı. Ee, bir sonraki göreve geçiyorum. Burada da, e, y değişkenin içine ata, m'yi ikiye böl ve y değişkenin içine ata diyor ve aynı zamanda burada work, workspace, yani burası sağ taraf, burada yaptığımız işlemler aslında bize gösteriyor. Y dedim eşittir m bölü iki şeklinde sekiz. O da doğru. Bir sonraki göreve geçtim. Ee, burada da noktalı virgülün önemini anlatıyor aslında. Ee, noktalı virgülün önemi şöyle. Workspace'te eğer işlemimiz gözükmesini istemiyorsak noktalı virgül koymamız lazım işlemimizin sonuna. K eşittir sekiz eksi iki dedim. Şöyle ve noktalı virgülümü koydum. Tamam, bir sonraki göreve geçiyorum. Ee, burada da aslında yukarı ok işaretini işareti kullanarak aslında biz sonraki görevleri nasıl geçeriz ee, onu gösteriyor. Bakalım. Şöyle bakın. Değiştiriyor. Buradan yukarı ve aşağıya kullanabiliyoruz aşağı tuşlarını. Ee, M eşittir üç çarpı beşi bul ve beş yerine K yaz diyor. K değerimiz altı olduğu için üç çarpı altıdan on sekiz olarak gözükecek.
Bir sonraki göreve geçtim. Bu görevde de e, burada da aslında değerin gözükmesi için, yani e, herhangi bir, atıyorum Y'ye bas diyor ve Y'nin değeri ekranda gözüksün istiyoruz. Evet, Y eşittir sekiz. Yani aslında hangi değişkenin değerini görmek istiyorsak değişkenin adını buraya yazıyoruz. Ee, sonraki görev dedim. E, burada da aslında bölüm sonunda alıştırmalar var, pratikler var. E, bunları şimdi geçiyorum. İkinci görevdeyim e, şu an. Burada diyor ki yani büyük harf küçük harf duyarlılığından aslında bahsediyor. Büyük A'yı eşittir eksi iki olarak ata diyor. Bir sonraki göreve geçiyorum. Burada da aslında akılda kalıcı bir e, değişken ismi verin diyor. Yani A, B, C falan olacağını diyor. Akılda kalıcı bir değişken ismi olsun diyor. Burada da main A olarak şey yapmış. Şöyle eşittir dedim. E, parantez içinde yazalım. A artı A büyük A bölü iki dedim. üç çıktı ve doğru dedi. Ee, şimdi aslında burayı pratikte diyor ki aslında geçerim de bu şey geçmemiz lazım buraya, yani buradan şey yapmamız lazım değil. Ee, buraya aslında geçiyoruz, yani anlatmamız lazım değil. Fakat e, değişkenlerin baş harfi e, başında numara olmayacak, yani rakam olmayacak diyor. Aslında onu vurgulamış. Burada geçiyorum. Bunu da bir sonraki e, levele geçtim. Burada da e, burada data adın data e, değişkenimiz var. E, bunları nasıl kaydederiz? Nasıl dosyaya kaydederiz? E, save file name yazarak bunu kaydedebiliriz yani. Başına save olarak dosyamızın adı. E, yanlış yazdığım için kabul etmedi. Bir daha yazıyorum. E, data file mat, yani mat olarak. E, pardon, şu data file mat yazmam lazım.
Pardon, yine yanlış oldu. Data file mat uzantılı olacağı için sonu mat olacak. Bunu, bunu da kabul etmedi. Başa save yazmamız lazım herhalde. O yüzden onun için kabul etmedi diye düşünüyorum. Save file data file mat nokta mat mat uzantılı olması lazımmış aslında. Evet, bunu kabul etti. Şimdi bir sonraki göreve geçiyorum. Burada da aslında e, workspace ekranını temizlemeye gösteriyor. Clear yazarak bunu temizleyebilirsiniz diyor. Yazalım. Evet, gördüğünüz gibi temizlendi. Bir sonraki göreve geçtim. Burada da e, temizledi, as, geri almaya gösteriyor aslında. Yani e, kaydettiğimiz dosyayı tekrar workspace'te göstermek istiyorsak boşuna e, baş, başına load yazmamız lazım. Load data file nokta mat dedim. Data e, değişkenimiz tekrar geri geldi. E, sonraki göreve geçiyorum. E, burada da e, burada da şey e, data yazar, yazmamız lazım. Yani data değişkenini getir diyor yani. Aslında önemli bir şey değil. Getirelim. Evet, bu kadar. Bir sonraki göreve geçtim. E, bu iş burada da aslında bu ekranı yazdığımız ekranı, Windows yani ekranı sil diyor yani. Bu C L C yazarak silebilirsin diyor. C L C yazdım. Tamam dediğimde o da silinmiş oldu. Sonraki göreve geçtim. Next section diyorum. Ee, sanırsam ki son görevim. Evet. Burada da pi değişkenini, yani aslında bazı değişken pi'ler aslında değişken değil. E, burada sabitler olarak gösteriyor. Bazı sabitlerin olduğunu gösteriyor aslında. Pi yazdığımızda pi sayısı üç virgül on dört nokta on altı on altı çıkacağını gösteriyor. Şimdi şöyle ne diyor? X eşittir pi'yi ikiye böl diyor. Pi yazdım. Bölü iki yazdım. E, görevimiz buydu. Bir sonraki göreve geçtim. E, burada sin x e, değişkenini gösterecek. Sin x değişkenini. Y eşittir şey y değişkenini ata, evet. E, sin x değerini al. Aldım. bir çıktı. Evet. Bir sonraki göreve geçtim. Burada da e, eksi dokuzun kare kökünü al diyor. E, onu da z değişkenin içine at olarak gözüküyor. Square dedim. Şöyle eksi dokuz değerini istiyor benden.
E, üç virgül noktada çıktı. E, iyi olarak çıktı aslında çünkü eksi sayıların karekökü yoktur. O yüzden üç çarpı i olarak gözüktü. Tabii sonraki göreve geçtim. Ee, bir sonraki göreve geçtim. Bu kadar aslında. Ee, videomuz bu kadar hocam. Teşekkürler.